Bugün çalışanın, emekçinin, emekten yana olanların günü. Biz de her daim örgütlü mücadeleye inanan ve bunu savunan insanlarız ve böyle bir parti geleneğinden geliyoruz. Tabii artık Türkiye'de yaşam koşulları, yaşam şartları çok ağır. Eşit işe, eşit ücret, bunu konuşmamız mümkün değil. Her geçen gün enflasyon, maliyet artışları karşısında ücretlerin eridiğini görüyoruz. İnsanların yüksek saatlerce çalıştırıldığını, emeğinin karşılığını alamadığını, yaşanan bir sıkıntıda en önce kadınların işten çıkarıldığını görüyoruz. Tabii bunun yanı sıra bugünkü toplanmanın bir amacı da eminim ki insanların aynı zamanda kafasında olan hak, hukuk, adalet mücadelesi. Bugün bunun da bir aslında tepkisi olacağını düşünüyorum. 1 Mayıs'ta alanların her zaman dolu dolu olması gerekiyor. Biz her zaman yaşadığımız gayri demokratik olaylara, hukuksuzluklara, haksızlıklara zamanında demokratik yollardan tepki vermediğimiz için bugünleri yaşıyoruz. O yüzden artık tabii ki de kimseye zarar vermeden, kimsenin özgürlüğüne zarar vermeden bu tepkimizi o yasal sınırlar içinde her daim göstermemiz gerekiyor. Bugün başkasına yapılan haksızlık bir gün hiç ummadığınız bir şekilde bir başka arkadaşımıza, başkanımıza, iş insanımıza, sanatçımıza yapılıyor. O yüzden her şeyin başı hukuk, her şeyin başı adalet. Bugün evet emeğin bayramı ama aynı zamanda emekle birlikte bugün bunların bu meydanlarda tepkisinin de olacağını düşünüyorum. 2019'dan itibaren göreve geldiğimiz tarihten itibaren Merkezefendi sendikal mücadeleyi başlatmıştık. O günden itibaren de bir sendikayla birlikte yol yürüyoruz. Örgütlü mücadeleye inanıyoruz. Çalışanlarımızın haklarını korumaya gayret ediyoruz. Tabii bu dönem belediyelere yapılan baskılar, zorlamalar da bizleri başkanlar olarak yoruyor. Ama şunu görüyoruz, herkes her şeyin farkında. Çalışma arkadaşlarım da bu işin farkında. Artık çaremiz kalmadı. Yerelle başlayan değişimin genel iktidarla artık son bulması gerekiyor. Bu son çıkışımız. O yüzden bu mücadele hepimizin mücadelesi. Burada birlik olup bu birliği, bu beraberliği gösterip, bu dayanışmayı gösterip artık muhalefetin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması gerekiyor.